Yani şimdi tabii iki takım oyuncularına mücadelelerinden dolayı tebrik ediyorum. Yani şu gömleğimi çıkarsam sırılsıklam. Bir mücadele veriyoruz. İşin teknik boyutunu falan hiç konuşmaya gerek yok. Yani varsa bir hata oyuncularımızın yüzüne söyleriz. Ya arkadaş hakem bize bir sarı kart gösterdi. Yani komedi başka bir şey değil. Yan hakeme soruyorum, anlamadım hocam niye gösterdiğini diyor. Dördüncü hakeme soruyorum. Hocam oyuncuya söylediğinizi kendine söyledi zannetti diyor. E, uyar hocam diyorum, iptal etsin. Hocam sesini yükseltme diyor. İkinci de gösterir diyor. Ya bu nasıl bir hakemlik arkadaş? Bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şey? İnanılır gibi değil. Adam adama güler ya. Ya bir verilmeyen ofsaytlar, bir verilmeyen kartlar, bir bırakıp devam edilmeyen avantajlar. Yani bu futbolun başında kim var? Futbol Federasyonu Başkanı mı, M H K mi? Yani hakemlerin... Ya arkadaş alın ya. Ya bir şey söyleyeceğim ya. Biz Nou Camp'ta, Old Trafford'da, Bernabeu'da, San Siro'da biz boşuna oynamadık ya. Antrenörüz. Bir gün başarılı oluruz, bir gün başarısız. Buralarda biz boş oynamadık ya. Ya bir çağırın bakalım. Bizi bir hakemlerle bir oturtun ya. Bir pozisyonları inceleyelim. Çay kahve içelim. Bir oturalım bakalım ya. Şu pozisyonu niye verdin dediğin zaman bu hakem Ümit Özat'a, Sergen Yalçın'a, Fatih Terim'e, Şenol Güneş'e, Erol Bulut'a, Abdullah Avcı'ya ne diyecek yani? Bir, bana bir teknik izahını yapsın. Yapamıyorsa bilin ki futbolu bilmiyordur. Ya böyle olmaz ki arkadaşlar ya. Canı yanan, canı yanana. Hangi canı yananı suç? Yani baksan hepsi haklı. İnanılır gibi değil ya. Yan hakem diyor ki, hocam diyor ben de anlamadım sana niye verdiğini. Dördüncü hakem diyor ki hocam diyor kendine söyledin zannetti diyor. E sen ona söylemediğini biliyorsun söyle diyorum. Hocam diyor sesini yükseltme atılırsın diyor. Ne diyeceksin abi? Türk futbolunun hali bu.